Merhaba sevgili bahçe dostları. Bahçeniz için altın değerinde bir ürün var ve bu ürün size çok yakın olan, belki de amcanızın oğlu olan, çok tanıdığınız bir oduncu arkadaşın elinde. Bu işte bu insanlarla iyi geçinin. Çünkü onların elindeki bu malzemeye çok ihtiyacımız var. Bu malzeme arkadaşlar ağaç kabuğu, odun kabuğu ya da talaş diyebileceğiniz, yani doğal olarak ahşap olan malzeme. Bu malzemeyi büyüklü küçüklü olarak kullanmamız lazım. Çünkü sadece talaş olarak kullanırsak çok hızlı bir şekilde toprağa karışır ve çok malçlama anlamında işinize yaramaz. İdeal olan odun kabuklarını ya da ağaç kabuğu daha çok tercih ediliyor. Çünkü onu bulmak daha kolay. Ama eğer bir odun parçalama makineniz varsa elinize alıp odunları küçük küçük doğrarsanız yine aynı malzeme olur. Bunları ideal olan karışık olarak ve değişik ebatlarda kullanmak çok önemli ki bunlar yavaş yavaş toprağa karışsın. Bir de piyasada arkadaşlar bunların renkli, boyalı olanları var. Sakın bunları tercih etmeyin. Boşu boşuna hem para verirsiniz hem de bahçenizi kimyasalla zaman içinde toprağa döndüğünde kimyasalla doldurmuş olursunuz. Hiç buna gerek yok. Arkadaşlar odun kabuğu potasyum kaynağı, nem kaynağı, bahçeniz için bir doğal gübre. Bu oduncularla o yüzden iyi geçinin. Bahçenizi bununla doldurun. Şimdi bir bakalım bu odun kabuğu, ağaç kabuğu nedir? Tüm yönleriyle şöyle bir gözden geçirelim. Arkadaşlar odun kabukları muhtelif ağaçların kabuklarından değişik boylarda gelen bir malzeme. Bu malzeme bahçenizde siz bunu malç olarak kullandığınız zaman özellikle bunu sebzeleriniz hariç bütün büyük bitkilerinize, küçük bitkilerinize, peyzaj bitkilerinize, küçük süs bitkilerinize, hatta saksılarınızın dibine, güllerinizin dibine, yani her yere kullanabileceğiniz bir malzeme. Bu malzemenin özelliği ne arkadaşlar? Bu malzeme gördüğünüz gibi burada kahverengi, yani siyaha yakın renkte olan, içinde çok sayıda küçük büyük parça odun kabuklarının olduğu bir malzeme. İşte bu malzemeyi arkadaşlar malç olarak kullanmanız size şu avantajı sağlıyor. Bir kere bu malzeme nemi tutan bir malzeme. Buradaki benim biraz daha ufak kırılmış, geçen seneden kalan bu malzeme ve iyice küçülmüş. Bir kere nemi tuttuğu için, sünger gibi nemi içine çektiği için yağmur yağmadığı özellikle kuru dönemlerde, susuz dönemlerde bir kere ağacınıza sünger gibi yavaş yavaş nem sağlar, toprağın kurumasını önler ve en önemlisi de yabani otların çıkmasını önler. Fakat bunun için En önemli şey yapacağınız malçlamada arkadaşlar kök boğazı 10 santim olarak açık kalacak. Buraya malç yani odun kabuklarını getirmeyeceksiniz. Odun kabuklarını mümkün olduğunca tek tip değil de büyük, küçük, karışık olarak kullanın ki bazıları toprağa dönerken bazıları yavaş yavaş ufalanıyor olsun. Bu arada da sürekli takviye yapın. Malçlama için en az bir 7 santim bir adeta bir yanardağ görünümü yaratmanızı öneririm. Bu yurt dışında çok yaygın kullanılan bir malzeme. Benim yerim, yani ben bir iyi bir imkanım olsa, böyle çok fazla elimde kabuk olsa bütün bahçemi bununla doldururum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok faydalı, inanılmaz sonradan faydasını göreceğiniz bir malzeme. Bu da benim bir süs ağacım, bir Japon ağacım var. Acer palmatum dissectum. Bu ağacıma ben 3 yıldır odun kabuğuyla altına malç yapıyorum. Tabii kök gövdesine getirmeden. Ve inanılmaz bir derecede ağacımın çok güzelleştiğini, yapraklarının çok canlandığını, ağacımın giderek daha da büyüdüğünü ve sağlıklı, çok sağlıklı olduğunu gördüm. Ve bu bence tamamen bu kullandığım kabuklarla alakalı bir durum. Bir de odun kabuğu kullanmanın bir avantajı da bu arkadaşlar. Eğer odun kabuğu kullandığınız üstünde bir yabani ot falan çıkmışsa bunları koparmanız çok kolay. Çünkü bu gevşek zemin olduğu için otlar buraya kolay tutunamıyor. Zayıf kök yapıyorlar. Çoğunlukla da burada yabani ot, eğer siz 7 santim yaptıysanız zaten burada yabani ot büyüyemiyor. Ve ayrıca burada bir de mantar miselyumları dediğimiz ipsi tarzda odun kabuklarının içinde çok görürsünüz bunları, böyle bir ormanlarda falan rastlarsınız. Çok toprak için çok önemli, çok toprağın dengesini sağlayan bir madde üretimi açısından da bu odun kabuğu çok güzel bir malzeme. Keza ben süs bitkilerime, güllerime, hostalarıma, yani elimde ne varsa bulabildiğim kadar, çok bulamıyorum. Her şeye koyduğum odun kabuğunun bana çok çok ciddi bir şekilde artısıyla geri geldiğini ve hatta gübreye ihtiyaç kalmadığını gördüm. Çok güzel bir malzeme. Burada benim bir yurt dışından almış olduğum çok değerli bir David Austin gülüm var. Ben bu gülü aldığım bahçede çok sayıda gül vardı ve dikkatimi çeken şu oldu. Bütün bahçe bu odun kabuklarıyla kaplıydı, bu malzemeyle ve bütün güllerin dibinde böyle irili ufaklı odun kabukları vardı. İşte o zaman ben de dedim ki ya ben de bunu zaten biliyordum çok faydalı olduğunu. Ben de kullanmaya başladım ve artık inanın nerede odun kabuğu bulsam Artık hatta bir tane odun kabuğu öğütücü makine mi alsam diye de zaman zaman düşünüyorum. Peki odun kabuğunun ne dezavantajı var? Arkadaşlar şöyle bir dezavantajı olduğu söyleniyor. Bir miktar çürüme yaparken, çünkü bu odun kabuklarının hepsi bir müddet sonra toprağa dönüyor. Topraktan azot alabileceği söyleniyor ama birçok araştırma yapılmış ve görmüş ki bu azot miktarı o kadar az ki onun yaptığı yararların yanında hiçbir önem arz etmiyor. Bir de en çok ikinci soru da şu sorulan, acaba odun kabukları mikrop, termit, hastalık, zararlı, pest gibi bir takım börtü böcek bahçeye taşır mı? Buna da gene birçok araştırma yapılmış ve görülmüş ki bunların çok ciddi anlamda sizin çevrenizden olmayan bitkilere bir zararı olmayacağı araştırmalarla saptanmış. Yani odun kabuklarının avantajları çok fazla, dezavantajları ise çok ihmal edilebilir düzeyde. O yüzden çok rahat kullanabilirsiniz. Arkadaşlar odun kabuklarının bir tane çok güzel özelliği de toprağın asiditesini artırmasıdır. O yüzden özellikle yaban mersini gibi asidik toprak seven ya da ortanca gibi ya da kamelya gibi bitkilerde odun kabukları size büyük malçlama yanı sıra, diğer faydaların yanı sıra asiditeyi artırma anlamında da büyük fayda sağlayacaktır. Hatta ben bir keresteci arkadaşın yanına gittim. İşte bu odun kabuğu alıyorum sürekli. Bir seferinde de ya dedi ki ya dedi hepsini şey götürdü. Bir yaban mersini yetiştiren bir arkadaş vardı. Zaten bunu birçok yaban mersini artık yetiştiren insanlar da fark etmiş. Onlar da kullanmaya başlamışlar. Evet, gördüğünüz gibi aslında hiçbir dezavantajı olmayan odun kabukları özellikle malçlama için çok güzel bir malzeme, çok güzel bir gübre. Onlarsız bahçenizi bırakmayın. Hele bu sıcak günlerde muhakkak bahçenizi bulabildiğiniz kadar odun kabuğuyla doldurun arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.